Ben Murat Muratoğlu, ekonominin karanlık lordu. Bugünkü açılış konumuz ülkemizin kanayan yarası kırmızı balık ve balıkçı Hasan sorunsalı. Hikayeyi bilirsiniz.
Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor.
Peki Hasan ekmeğinin peşinde koşan emekçi bir insan mıdır? Hayır. Kiralık bir katil gibi keşif yapmış, avını tanımış, pusu kurmuş. Gölde sanki başka kıvrıla kıvrıla yüzen balık yokmuş gibi kırmızı balığın peşine düşmüş. Diğerlerini gözü görmüyor. Hedefe kilitlenmiş. İlla kırmızı, illa kırmızı. Balıkçı mısın, İspanyol boğası mı? Niye kırmızıya takıntılısın Hasan? Hasan belli ki ufacık kırmızı balığın peşinden koşan obsesif biri. Yani ruh hastası. Denizdeki millet cansiperhane şekilde kendini yırtıyor.
Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç.
Kaç ulan kaç diye bağırıyor. Ama kırmızı balıkta bir boş vermişlik, bir vurdum duymazlık. İpimle kuşağım tadında borazan çalıyor kuyruğunda. Bu kadar umarsız olma kırmızı balık. Seni beni hepimizi harcarlar, buğulamamızı yaparlar. Kedilere atarlar. Kızım senin tüylerine ne yaptılar? Hadi kırmızı balığı yakala. Peki olay kırmızı balık mıdır? Hayır, kırmızı balık bir mesajdır.
Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme.
Sakın yemi yeme, sonunda da bana gelme demişti Goethe. Alman Johann Wolfgang von Goethe. Zira kırmızı balık yalnız değildir.
Kırmızı çizgimiz ne? Kırmızı çizgimiz yani pik noktamız ne?
Kırmızı balık kırmızı çizgimizdir. Pik noktamızdır. Pik balıkçı Hasan'a kırmızı düdük çalınıp
Kırmızı Düdük kampanyamıza desteklerinizi bekliyoruz.
sahi kırmızı balığın o saatte ne işi varmış orada? Neden kıvrıla kıvrıla yüzüyormuş denilmeden desteklenmelidir. Selam ve olta ile. Peki dolarda kırmızı alarm ne?
Kim kazananların yanında diye sorarsanız herkesten aynı cevabı alırsınız.
Bitci. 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 Bitci.
Bitci kazananların yanında.
Ve bugün herkesin nefesini tutup beklediği çok kritik önemde olan Merkez Bankası faiz kararı. Yok lan. Kim takar Merkez Bankası'nı? Dediler ki %9, bankalarda faiz %30. Ne fark eder Allah aşkına sabit tutsa? 5 puan düşürse 7 puan arttırsa. Bu saatten sonra istersen Messi'yi oturt o koltuğa. Geçiniz. Esas acı taraf yurt dışından görünen halimiz. Allah'ın Suudi Arabistan Finans Bakanı Muhammed Al Jadaan, Türkiye, Pakistan, Mısır gibi savunmasız ülkeleri desteklemeye devam edeceklerini söyledi. Peki nerede savunmasızız? Tabii ki ekonomide. Ne yapacak? İhtiyaç olduğunda elimize dolar sayacak. Bize ülkenin zekatını verecek sanki. Sahi ya, fakir fukaraya vermek bereket getirir. Kim demişti? Nebati. Aynı zihniyetteler demek ki. Sahi o para karşılığında ne alacak? Kırmızı balık kaç kaç. Aslında cümle alem biliyor bu işin böyle gitmeyeceğini. Seçimden sonra hikayenin tamamen değişeceğini. Neydi seçim tarihi? Erdoğan açıkladı. Tam 73 yıl sonra aynı gün olan 14 Mayıs'ı işaret etti. Hakikaten ya, 20 yıl bize 73 yıl gibi geldi. Ömrümüzü yedi bitirdi. Ama hakkını da yememek lazım. Antalya'da kadın kolları toplantısında dediği gibi ne demişti?
Bir zamanlar biliyorsunuz muz bizim sofralarımızın lüksüydü. Ama şimdi artık bizim için lüks olmaktan çıktı.
Vay be arkadaş. Yıllardır lüks diye boynumda taşıdığım bu muzun artık bir anlamı kalmadı. Atıyorum en büyük yatırımımı. Lüks değilse ne yapmalı? He bakın bizden önce muz mu vardı da diyebilirdi. Ama hakkını vermek lazım. Her geçen gün üzerine koyuyor. Kendini devamlı geliştiriyor. Bundan acayip daha ne diyebilir ki diyorsun. Vallahi buluyor. Neyse nitekim muhalefet kabul etmezse mecliste çoğunluk sağlanamayacak. Zira kesin konuştuğuna göre kendisi meclisi feshedecek. Muhalefet kabul edecek kadar ahmak olamayacağına göre bu işi o üstlenecek. Peki edebilir mi?
Cumhurbaşkanının fesih yetkisi yok. Cumhurbaşkanının böyle bir yetkisi yok. Yalan. Eğer erken seçime gitme kararını parlamento alır. Cumhurbaşkanının erken seçime götürme yetkisi dahi yok.
Edemem falan demiş ama ben buradan isterse ülkeyi bile feshederim diye anladım. Kim ne diyecek Allah aşkına? Ancak ekonomi siyaset değil. Kurallar uygulanmayınca işler yürümüyor ayında. Tabi bunların hepsinin ve karmaşıklığın nedeni hayata geçirilen Türk tipi başkanlık sistemi. Gerçi ne o öyle Türk tipi turşu gibi. Türk tipi turşunun özelliği bol tuzlu olmasıdır. Aslında düşünürsen çok mantıklı. Bu sistem bize çok tuzluya patladı. Gördünüz yine seçimlere geldik şimdi. Ha süre olarak mı geçti? Bizim üzerimizden mi geçti? Tam olarak bilemedim şimdi. Mevcut yönetim kazanırsa aynı sistem devam eder mi? Sahi ne yedik ne içtik de 2022 yılında dış ticaret açığını 110 milyar dolara yükselttik. Bu sürdürülebilir mi? Hem cari açık hem bütçe açığı var elimizde. Copy paste yapıp koyalım aklımızın köşesine. Önümüzdeki günlerde hem cari açık hem bütçe açığı azalır gibi görünecek. Neden? Rusya sayesinde.
Sahi karşılığında ne alacak? Kırmızı balık kaç kaç. Hayatta ve savaşta bir kural vardır. Herkesle aynı anda kötü olma diye. Amerika ve Avrupa ile kötü olan Rusya mecburen Türkiye, İran ve Çin'le iyi olmak zorunda. Biz de bu durumu kullanıyoruz. Aylardır Rusya'ya doğalgaz ödemesi yapmıyoruz. Deftere yazdırıyoruz. Yani açıklanan bütçe açığı 193 milyar lira gibi gözüküyor ama buna yaklaşık 20 milyar dolar daha ekleyeceksin. Bunun 250-300 milyarlık kısmını geçen yıl kullandık. 100-110 milyarlık kısmını da seçime kadar kullanacağız. Yani seçime kadar ödememeye devam edeceğiz. Ama açıkta kalmış gibi görünmeyeceğiz. Nasıl akıllıyız? Kafamız bir dünya. Peki Rusya'ya doğalgaz parası ödemeyen BOTAŞ abonelerinden doğalgaz parası toplamıyor mu? Cayır cayır topluyor. Oh, hem borcunu ödeme Rusya'ya hem de para topla. Sonra da az açık verdik diye çık ekranlara.
2022 yılı bütçe sonuçları yüzümüzü güldürüyor. Geleceğe umutla bakmamızı sağlıyor.
Bakın ben mutmain oldum. Bu gurur kimin? Hedefleri tutturmaya bir adım daha yaklaştılar ama geriye kaç adım kaldığını söylemiyorlar bu yolda. 25 yaşında 100 binlik araba nereden geldi bu para? En iyisi sorma. Ama yine de anlatayım ben sana. Lan oğlum geçen yıl bir bütçe açıkladılar. 287 milyar lira açık verilecek. Eyvallah dedik. Alman 2. ligine iddia oynar gibi tabii ki tutmadı. Yılın ortasında düzenlemeye gidildi. 800 milyar liralık ek bütçe hazırlandı. Yani ilk bütçe %60 arttırıldı. Onu da yediler. Sonra da kırmızı balığın peşine düştüler. Bütçede bütün borçlanma limitleri aşıldı. Hem de kanuna karşı. Hazine daha fazla borçlanmamalıydı. Hiç kimse takmadı. Vallahi ne ala. Kanunmuş, hakmış, hukukmuş hepsi boşunaymış. Keyfine göre borçlandı, kimseye de sormadı. Sizce seçimde üçüncü kez aday olamaz mı? Oradan hesaplayın sandığı. Şöyle bir durum var. 100 liralık bütçe hazırlaman lazım ama sen 250 liralık bütçe hazırlıyorsun. Öyle bir gelirin olmayacak. Bunu biliyorsun. Ama tutturacağım diyorsun. Şunu 500 yap, kesin tutturursun. Yani bütçe işi nanay. Diğeri neydi? Cari açık değil mi? Güzel. Bugün dolar memleketteki en ucuz şey. Öyle ki her şeyi göze alıp düşük tutuyorlar. Neden? Algıyı yönetiyorlar. Çünkü dolar artmayınca ne oluyor?
2022 yılında kişi başına gelirimizin 10 bin dolar seviyesini aşacağını öngörüyoruz.
Tabii ki 10 bin doları aşar. Doların gerçek fiyatı 23-24 lira en az. Oraya gelseydi ne olacaktı? Zira daha tutmaya çalışacaklarının sinyali de hazırlandı. Onu da Nebati anlattı.
2023 yılında da kişi başına gelirimizin inşallah daha da yükselerek 12 bin dolar üzerine çıkacağını öngörüyoruz.
Seçime kadar sabah ve akşam aç karnına günde iki müjde verecekler. Belli ki kopartmadan gitmeyecekler. Mümkün mü? Paşamın istediği başka bir konu varsa peçeteye yazsın, yollasın. Kişi başı 12 bin dolardan sonra onu da araya sıkıştıralım. Bakın ülke %20 büyürse, nüfus artmazsa, Dolar fiyatı da sabit kalırsa neden olmasın? Akıl var, mantık var da bir de bu işin yanında 13 milyon sayılmayan mülteci var. Onlar da bir şeyler üretiyorlar, para harcıyorlar, para kazanıyorlar. Onlara giden bu paralar sanki bize geliyormuş gibi hesaplanıyorlar. 98 milyon kişi üretsin ama hesaplarken 85 milyona bölelim. Ufak tefek beyaz yalanlar. Hükümetin 2023 yılı dolar kuru öngörüsü 21 lira 51 kuruş. Yani olmayan rezervleriyle orada tutmaya çalışacaklar. Peki Rusya'ya ödenecek 20 milyar doları nereden bulacaklar? Ama açıklamasından da anladığımız gibi devam edecek düşük dolar stratejisi. Ha, ihracat ne olacak? Türk lirası suni olarak değer kazandıkça mallar pahalaşacak. Bakın geçen yılın ilk yarısında her ay %10, 12, 15 büyümeler söz konusuydu. İhracatımız rekorlar kırıyordu. TOGG'u durduramayacaksınızdı. Bu yıl göreceksiniz %1, 2, 3'e hapsolacak ihracat büyümesi. Hatta düşüşler yaşanacak. Ha, ithalat ne olacak? Dışarısı ucuz gelmeye başladıkça içeride üretim duracak. Üreteceğimize ithal ederiz denilecek. Dış açık dolayısıyla cari açık coşacak. Hadi iktisata girelim. Girişelim. Ağız burun kafa göz dalalım. İktisada girişte Keynesyen yaklaşım vardır. Bütçe açıkları ile cari açık arasında ilişki olduğunu savunur. Bir de Ricardo denklik hipotezi. Bu da bütçe açığıyla cari açık arasında hiçbir ilişki olmadığını söyler. Reddeder. İki tane zıt görüş ama bizim için fark etmiyor. Bizde hem cari açık hem bağımsız bir bütçe açığı, bu çifte açığın yanı sıra bitmiş cephane. Yani kıçımız her türlü açıkta. İşin sonu nasıl bitecek derseniz fakirliktir bizim adresimiz. İstersen Keynes'li Ricardo'nun yanına Neymar'la Ronaldo'yu koy. Balıkçı Hasan yine seni tutacak. Sushi yapıp yutacak. Bakın hiç abartmıyorum. Daha dün banka yanımdaki arkadaşıma telefon etti ve sordu. Neden yurt dışına 7000 euro yolluyorsunuz? Lan sana ne? Ama Merkez Bankası bize sorduruyor. Peki onlara ne? 7000 eurodan bahsediyoruz. Merkez bankaları ne kadar büyük sorunlarla karşılaşırsa o kadar büyük adımlar atarlar. Eğer çok büyük ve sıkı önlemler alınıyorsa sorun da çok büyüktür. Yani 7000 euroyu soracak kadar sıkışmışsanız daha nereye kadar kasacaksınız? Ha, utanmasalar anneanneleri bayıltıp altın dişlerini söküp gelir yazacaklar. Ne oldu kur korumalı mevduat? İlgi bitti. Her şey gibi onun da sonu geldi. Sahi İmamoğlu'na soruşturma açılmadı mı bu konuyla ilgili? Ülkedeki bütün kötülüklerin müsebbibi. Bu olay niye pas geçildi? Uyudu mu bakanlık yetkilileri? İşin enteresanı daha yeni bankalara bir uyarı yazısı daha gitti. Özetle fiyatlamalarınızla ilgili bildirimlere uymuyorsunuz. Ona göre falan denildi. Hani mevduat faizleri 30'un üzerine çıktı ya. Akılları sıra o engellendi.
Arkadaş bir şirket, bir banka, bir üretici, bir market, hatta manav kasap kendi fiyatını belirleyemiyorsa, üzerine istediği kadar kar koyamıyorsa, serbest piyasada askıdaysa ve yönetim henüz komünizm değilse bu durum sürdürülebilir mi? Zorla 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 nereye kadar? Kırmızı balık kaç kaç. Yoksa balıkçı Hasan yakalayacak. Sistemden para çıkışı başladı ve bu durum ertelenen sorunların başlangıcı. Döviz mevduatlarının hesabını Merkez Bankası suçlamayla karışık bankalara sormaya başlayınca tedirginlik başlıyor insanlarda. Bakın şöyle anlatayım. Kapalı çarşıda dolar alış fiyatı, yani ben satıyorum onlar alıyor, hala 19 liranın üzerinde devam ediyor. Eğer bir yerde çifte fiyatlama varsa tırsacaksın o anda. En önemli göstergelerden biridir. Ben tırstım şahsen. Ama kapalı çarşıdaki işlem hacmi ne ki? Etkilesin Türkiye'yi diyorsanız bilemezsiniz, bilemeyiz. Ruslar milyarlarca doları kapalı çarşıda boşalttılar. Merkez Bankası milyarlarca doları kapalı çarşıdan aldılar. Ama kapalı çarşıdan yüksek miktarda dolar alınmasının anlamı fiziki olarak dolar talep ediliyor. Belli ki ya çelik kasalar ya da yastık altı adresleri. Sistemden çıkan, yastık altında tutulan, kasaya konulan birikimin bu ülkeye hiçbir yararı yok. Ama nedir? Ters bir gelişme yaşandığında kişisel sigorta niteliğindedir. Lakin Türkiye'de düz bir gelişme yaşanmadığına göre buna başka ne denir? Bırakın yastık altını. Yakında millet yastığını kaptırmaktan korkuyor. Ama ne yapacaklar? Edecekler. Doları seçime kadar tutmaya çalışacaklar. Kuvvetle muhtemel başaracaklar. Ya sonra ne yaparım senden sonra onu bilemiyoruz. Ancak daha önce de dediğim gibi Şubat ayının sonlarına doğru varsa döviz borcunuzu ufak ufak kapayın. Ekstranız varsa ufak ufak toplayın. Çünkü yabancılardan kaliteli para gelmeyecek. Neden? Mevcut yönetimi güvenilmez buluyorlar. Zaten dolar rezervlerinin çoğu da daha önce Türkiye'ye parasını getiren ve kötü yönetim nedeniyle ülkeden çıkmak isteyen yabancıya satıldı. Baskılanan döviz kurları sayesinde adamlar sanki tanzim satış mağazasından dolar aldı, evine dağıldı. Bu saatten sonra öpsen gelmez. Ya muhalefet alırsa seçimi, bu sefer de yabancılardan para gelse bile Ruslar ve Araplar Türkiye'deki paralarını ve borçlarını geri çağıracaklar. Haliyle ilk etapta ciddi bir nakit sıkışıklığı yaşanacak. Belli ki yaktık gemileri, dönüş yok artık geri. Bu sistemle bırak artık ekonomiyi düzeltmeyi, Afrika ülkelerine dönmezsek yine iyi. Seçimlerde oy toplamak için ne yaparsın? Olmayanı vaat edersin. Olmayanı. O ne? Öncelikle para. Basmayla, sıkmayla, borçla idare et bir 4 ay daha. Dediğim gibi sonrasında bundan daha iyisini bekleme. Ekonomide düzelme falan yalan. Gelen de enkaz devralacak. Mevcut yönetim tekrar seçilirse kendi enkazının altında kalacak. Seçilmezse yeni gelen bakalım ne kadar toplayacak. Kırmızı balık kaç kaç. Abone olup bildirimleri aç. Desteğiniz bana ilaç. Ha, Instagram'da bir araç. Ama takipte kalmanız amaç. Twitter zaten benim mizaç. Helaleme olma muhtaç. Karanlığa gel. Karanlıktakiler kan kardeşler. Her daim kalbim sizinle.
Güç bizimle olsun derler.